Dostlar selam, bugün yepyeni bir vs videosuyla sizlerleyim kardeşim. Bugün cihazı J7 Prime olan bir kardeşimle vs atacağım. Infomuzu verelim şöyle.
Reloading! First point for the red team!
Oğlum kötü öldük. Halledeceğiz arkadaşlar, bir vuralım. Bir sakinleşelim.
Cover me! Clear!
Güzel aldık. Yine iyi hasar verdi. Dostlar şu an ekranda gördüğünüz şekilde abone olduktan sonra bildirimleri açarsanız çok çok mutlu olurum. Aynı zamanda videolarımızın yani izlenmelere göre like'ların bence daha yüksek olması gerekiyor.
Reloading!
Yani böyle destek için like atıp bir de yorum bırakırsanız çok çok mutlu olurum. Seviliyorsunuz.
No mercy!
Niye öyle döndü lan çocuk? Dediğim gibi cihazımızın... Lan dur cihazımızın...
Cover me!
Lan dur konuşamadım bekle. Kardeşimizin cihazı J7 Prime. Bakalım neler olacak kardeşim. Cihazı kullananlar varsa bu arada yani illa vardır bence izleyen.
Enemy down!
Güzel 3-1 yaptık. Vallahi bayramda çok fazla videolar böyle eskisi gibi. Zaten videolar 50 böyle 40-50 izlense bayram olduğu için böyle 20, 10-20 kişi izliyor.
Target down!
Vallahi gereksiz kill veriyorduk. Yani normalde bayramda video atmazdım ama hani her gün video sözü verdik. Bildiğiniz gibi yaklaşık bir 2 ay olacak. 2 ay olmayacak da bir 40-45 gün oluyor.
Killing spree for the blue team!
Böyle hatta 40 gün mü desek? Aynen böyle 40 gündür falan söz verdiğim şekilde kanala her gün video yüklüyorum.
Cover me!
Çok kötü bir şey başımıza gelmiyor böyle.
Enemy down!
Böyle çok sıkışmıyor zamanımız böyle. Zamanımız oluyor çok şükür. Her gün söz verdiğim şekilde video atabiliyorum arkadaşlar sizlere. Sizler de böyle kanala destek olmak için abone olup bildirimleri tüm yapıp videolarımıza destek için de like atıp yorum yaparsanız çok çok mutlu olurum. Nerede lan?
Clear!
Çünkü arkadaşlar yani şöyle söyleyeyim.
Reloading!
Ben bu işi sevdiğim için yapıyorum. Bakın 15 FPS. Bunu böyle ego için veya kendimi üstün işte en iyisi benim gibisinden söylemiyorum ama hani cihazı 15 FPS olup da benim kadar YouTube'a video yükleyen falan bence yoktur.
Cover me!
Güzel aldım. Hani bence benim kadar fazla şu an video yükleyen yoktur. Belki de vardır. Hani ama şöyle söyleyeyim. Dediğim gibi bunu kesinlikle üstünlük için söylemiyorum. Böyle hani o yüzden böyle her gün video yüklüyorum.
Konuşacağım bir dakika. Güzel vurdu yine. Hani böyle her gün video yüklüyorum abi. Hani videoların karşılığı da hani böyle emeklerimin karşılığı içinde sizlerin bir like atması, yorum yapması video destek için yeterli oluyor. Kanala destek için de işte abone olup bildirimleri tüm yapmanız yetiyor da odur. Oyunu iyi çevirdik ha bu arada konuşa konuşa. Bir tık odaklanacağım.
No mercy! Cover me!
8-4 oldu. Arkadaşlar böyle gördüğünüz gibi çok fazla sohbete daldığım zaman, oyuna fokusu gerilediğim zaman çevirttirebiliyoruz.
Reloading! Target down!
Bir tık daha dikkatli olmamız lazım bu konuda.
Cover me!
Dostlar yine hatırlatalım. Zaten sürekli bu konunun olayı geçti videoda ama yine de böyle şu anda ekranda gördüğünüz şekilde abone olduktan sonra bildirimleri tüm yaparsanız çok çok mutlu olurum. Gerçekten hani bu kanalımız için gerçekten ama gerçekten çok önemli.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Oğlum oyun saçma dondu.
Reloading! Cover me!
Info. Info ben de atmayacağım.
Nice shot!
Infoyu kestim, daha info atmam. Vallahi Lord kanka. Şimdi bu saatten sonra sen atmadığın sürece ben de info atmayacağım.
Reloading! Target down!
Güzel. Vallahi demin ben şuradayken info attım abi.
Watch out!
Kardeşimiz atmadı. Ben de atmam daha. Güzel, 11'e 7 yaptım.
Cover me!
Şuraya geçelim.
Enemy down!
Ay çok değişik aldım lan.
Reloading!
Haydi bakalım. 12'ye 7. Çok ince bir kattı lan, helal.
Güzel aldık. Arkadaşlar böyle like'ları da hatırlatalım. Şu anda arkadaşlar izliyorsanız, buraya kadar izlediyseniz böyle bir yorum bırakırsanız sevinirim. Aynı zamanda
Target down!
da işte videolarımızın önerilmesi için gerçekten böyle her izleyen kardeşim bir like atsa gerçekten çok çok iyi olur. Fazla bir şekilde destek olur bu bana.
Dead!
Güzel. Yani şöyle söyleyeyim, ben TikTok'ta ya YouTube'u şu kadar seviyorum ve şu kadar önemsiyorum. 2015'ten beri böyle çocukluktan beri, yani 10-11 yaşından beri böyle YouTube hayalim var ve 2015'ten beri böyle sürekli
Killing spree for the blue team!
olmuş ablamızın sesi bana çok yüksek geliyor konuşan kadının. Böyle 2015'ten beri oyun videoları yapamıyordum ben. Hani yapıyordum da böyle kalitesiz oluyordu.
Cover me!
Başka içerikler dedim. Yani 2015'ten beri böyle YouTube'da sürekli bir içerikler üretmeye çalışıyorum. Böyle en sonunda işte PUBG Mobile ile oyun videolarına dönmeye karar verdim.
Target down!
Böyle daha önce başka oyunlarda denedik tabi.
Reloading!
Ama o tutmadı ve
Cover me!
PUBG Mobile'ı gerçekten çok seviyorum ve 3-4 yıldır sabit oynadığım bir oyun olduğu için tekrardan PUBG Mobile'la dönmeye karar verdim. Oğlum çok saçma sıkıştık. Yani YouTube'da yeni değilim arkadaşlar. Çok eski videolarım da var böyle çocukluk videolarım. İleride onlarla ilgili çok güzel videolar yapacağım zaten. Bunları da izleyip göreceksiniz inşallah.
Dead!
Güzel. 18'e 8.
Reloading!
Oğlum ne ara 10 fark attık lan çocuğa.
Cover me!
J7 Prime jiroskop yok dedi ama yani jiroskop olmamasına rağmen yine bence iyi oynuyor.
Reloading! No mercy!
Güzel. Yani dediğim gibi böyle YouTube'da yeni değilim arkadaşlar. Yani sürekli bir şeyler yapmaya çalışıyorum ve artık bu sefer inşallah tam olarak profesyonel olarak girdik YouTube'a. Bakalım neler yapacağız,
The red team doesn't have a lot of time left.
neler yapabileceğiz göreceğiz inşallah. İyi yerlere geleceğiz ama inşallah bakacağız. 19'a 9 bu arada. Buradan çevirsin, gelsin bir de beni çevirsin kardeşim.
Cover me! The blue team is in the lead.
Güzel.
Blue team victory!
Hemen kardeşimize de bir eline sağlık diyelim.
Heh abi şu an geldi sesin.
He kanka, eline sağlık.
Senin de abi iyi oynuyorsun.
Eyvallah kanka, sen de jiroskop yok demiştin değil mi?
Yok normalde 30 FPS Euro oynuyorum da yani ben bu başka telefon. Şu an köydeydim normalde.
He o okey, anladım kanka ama yok, jiroskopsuz da güzel oynuyor yani jiroskopsuz oynamak, daha önce ben de jiroskopsuz oynuyordum yani farklı bir dava, iyisin sen de.
Köye geldim ya o yüzden. Sen sağ ol abi valla sen de çok iyisin ya. TikTok'ta falan görüyordum dedim şansımı deneyeyim.
Tamamdır. He, aynen kanka, atıyoruz TikTok'a video. O zaman ben bunu YouTube'da paylaşırım. Oradan izlersin, tamam.
Tamamdır abi aboneyim zaten.
Kanka öpüyorum, o zaman görüşürüz.
Görüşürüz abi.
Bay bay kanka. Arkadaşlar videomuz da buraya kadar olsun. Böyle her gün kardeşim devam ediyoruz seri seri. 40. videomuz olsa gerek bu veya daha az da daha fazla da olabilir. Yani her gün atmaya çalışıyorum dediğim gibi. İnşallah çok çok kötü şeyler olmaz. Ve her gün video serilerimize bundan sonra ki hayatımda her gün video atmaya çalışırım ve her gün video atabilirim inşallah. Beni bu yolda desteklemek için de dediğim gibi abone olup bildirimleri açarsanız ve videolarımıza destek olursanız çok çok mutlu olurum. Bir sonraki videolarımıza görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.